Bir kadının hikayesi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Hatay Antakya'da doğan on kardeşten biri Münevver Ezelsoy, altı çocuklu anne. iki bin on yılında kurulan Defne Kadın Derneği'nin sorumluluğunu sırtında taşıyarak derneğin kooperatif unvanını kazanmasında rol aldı. Aynı köyde yaşamını sürdüren yirmi beş kadına liderlik ederek çeşitli projelerde yer aldı. Turfanda köyünde organik sertifikalı tıbbi aromatik bitkiler, şeker otu ve safran yetiştiriyor ve melek yatırımcısını arıyor.
Merhaba, Münevver Ezelsoy ben. Defne Kadın Kooperatif'in kurucularındayım. Görmüş olduğunuz ağaç ata tohumundan halhalı zeytin yüz yaşı civarında. Dünyada eşi benzeri olmayan bir üründür halhalı zeytinin. Defne Kadın Kooperatifi olarak biz bunu sınıflandırıyoruz. Şu görmüş olduğunuz bir numara, bu iki numara ve bu üç numara. Türkiye genelinde kendini ispatlamış bir ürün. Biz sağlıklı gıdayı temsil etmek amacıyla bir hareketi başlattık. Pes etmeyeceğiz, başaracağız, kararlıyız.
Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi girişimiyle kadınlar tarımda daha fazla yer alıyor. Kooperatif girişimiyle Yayladağı Turfanda Mahallesi'nde çiftçi kadınlar şekerotu ve melisa ekti. Kadınlar hasat zamanında Münevver Ezelsoy'un tarlasında bir araya geldi.
Eskiden bütün kadınlar gibi ev işleriyle e, eşime hizmet ediyordum, ev işimi yapıyordum. Projeyle tanıştıktan sonra bütün hayatım değişti. Biz kooperatif olarak burada zeytini, narı, e, melisa çayını da üretiyoruz. Biz burada üretiyoruz, tesisimiz var, ürünleri oraya gönderiyoruz, paketliyoruz ve pazarlıyoruz. Biz Yayladağ ilçesinde kırk yedi mahallesi, mahalle varsa en az otuz mahalleyle çalışmak istiyoruz. Her mahalleden iki tane lider kadın yetiştirip herkese bu işi öğretip kalkındırmak. Biz birlikte davranırsak güçleniriz hocam.
Münevver Hanım'ın Turfanda köyünün özel topraklarında organik sertifikasıyla yetiştirdiği safranın ana vatanı Güneybatı Asya'dır. Antioksidanlar olarak işlev gören bazı bitki bileşimleri bakımından oldukça zengin olan safran hücreleri oksidatif strese karşı korur, yaşa bağlı zihinsel bozukluğu da tedavi eder, hafıza kaybına iyi gelir. Safran baharatı keskin bir tada sahiptir ancak toplanması oldukça zahmetlidir. iki yüz yirmi bin çiçekten sadece bir kilogram safran toplanır. Hatay'ın çok özel zeytinlerinden ürünleri de olan Ezelsoy hayatın engellerini bir ders olarak görüyor.
Hani hiçbir şey kolay olmadı ama sonuçta başardık. Kız kardeşim projesine dahil olduğumuz için kendimizi çok çok şanslı hissediyoruz ve çalışan bütün ekibe teşekkürlerimi iletiyorum.
Bizler arayış içerisindeyiz. Çiftçilerimiz bize ne kadar yakın olurlarsa biz onlara daha fazla yakın oluruz. Biliyorsunuz bizler devlet kurumlarında çalışan insanlar, milletin hizmetinde olan insanlarız. Kapılarımız gece gündüz açık, fark etmiyor.
Yayladağ bölgesinde üretilen ürünlerin mutlaka Yayladağ'ın adını taşımasını özellikle bu konuda hassas düşünüyorum ben.
Dünyaya tanıtmak için koşuşturma içerisinde hedefimize kilitlenmişiz. Bu işi herkese öğreteceğiz ve başaracağız.